Öğrenciler konusunda son derece hassasız. İnsanların adalet duyguları tatmin edilmiyor. Bu sefer herkes kendi adaletini kendi gerçekleştirmeye başlar. İşte orada Allah saklasın hakikaten. O çok kötü bir şey. İkide bir af çıkıyor, olmadık insanlar giriyor çıkıyor. İlla doğuştan suçlu olmaya lüzum yok. Büyüyüş sırasındaki şartlar sizi bir takım kriminal bakımdan potansiyel bir suçlu haline getirebilir. 16-17 yaşında çocuklar artık çocuk suçlusu sayılmıyor dünyada. Bunu herkes görüyor. Bunu görmeyenler Adliye Bakanlığı ve Çocuk ve Aile Bakanlığı ikisi. Hiç bu konularda tamamıyla düz duvarlar yani. Felaket bir şey.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Hocam Twitter'da bir tane anonim hesap Türkiye'de muhalif görünen ama muhalif olmayan insanlar listesi yapmış.
Evet.
Siz varsınız listede.
Evet.
Ben de varım.
Evet.
Yılmaz abi var, Yılmaz Özdil.
Evet.
İsmail var, İsmail Küçükkaya.
Tabii.
Fatih abi eklemişler sonradan, Fatih Altaylı'yı.
O da muhalif olmayan.
Muhalif gibi görünüyormuşuz biz ama muhalif değilmişiz.
Tabii muhalif olmak için onlar gibi olacaksın. Cır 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 öteceksin abuk subuk. Mesela hava iyiyse ki arkası kötü diyeceksin falan böyle. Bardağın yarısı boş diyeceksin. Bu bir çok klasik şeydir. Twitter'daki bu tip şeylere de aldanamayız. Bunu bazıları provokasyon falan der. Bence provokasyondan çok bunlar rahmetli Çetin Altan'ın enseyi karartan dediği takım vardı böyle. Bunların enseleri hiç aydınlanmaz. Zannediyorum bu takım sırf iktidarın değil muhalefettekilerin de muhalifidir. Türkiye'nin bugünkü problemi maalesef liderler ve politikacılar kadrosu. Yani bu bazı ülkelerde bir hastalıktır. Az gelişmişlik çok gelişmişlikle, zenginlik ve fakirlikle de alakası yok. Mesela size örnekler verebilirim. Almanya Rönesans'tan beri Avrupa kültürünün çok önemli bir ayağıdır. Musiki sahasında, felsefede, matematikte, tabii ilimlerde, tabii kimyada, tıpta çok önemli. Edebiyatta belirli dallarda çok önemli, romanda değil. Fakat bu parlak entelektüel gelenek, yani hem Rönesans'ı hem aydınlanma çağını çok iyi temsil eden camianın, memleketin, Avusturya, Almanya'nın maalesef kaderi o konuda aynı değildir. Mesela Avusturya'nın iyi diplomatları olmuş, Almanya'da yok bu, Bismarck hariç. Devlet adamı sıkıntısı çekerler Almanya ve bu bugüne kadar da devam etmiştir. Çok nadirdir iyi devlet adamı yetiştirmeleri.
Üniversite öğrencileri gözaltına alındı.
Tutuklandılar ve o öğrenciler işte sınavlarına giremediler, vizelerini kaçırdılar, bayramı cezaevinde geçirdiler diye. Bu öğrenci kardeşlerimizin 102 tanesi dün serbest bırakıldı.
Hepsinin bırakılması lazım. Yani bakalım tevkif edilmeleri için gerekli şart var mı? Yani çünkü belirli bir süre ancak mevkuf tutulabiliyor insanlar. Ondan ötesine mahkeme kararı gerekiyor aniden. Yani belirli bir saatin belirli bir miktarın ötesinde insanları tutuklayamazsınız. Derhal mahkemeye sevk edilip mahkeme kararıyla, hakim kararıyla mevkufen davalarının görülmesine karar verilir. Duruşmaya gıyabi olarak gelirler veya vicahi olarak gelirler. Ona da mahkeme karar verir, izin verir. Bunların hepsi usulümüzde çok sağlamdır ve oturmuştur. Çok açıktır yani. Öğrenciler konusunda son derece hassasız. Çünkü bugünkü nesillerin bu memleketi kime devredeceği belli ve iyi bir devir yapmıyoruz. Demin de arz ettiğim gibi işte bir liste yapmışlar diye buyurdun. O listeye göre tabii bizim iktidarı da muhalefi de aslında muhalefeti de pek benimsememiz mümkün değil. Çünkü bunlar aynı şey. Yani biz onu açıkça konuşuruz. Ben konuşurum. Benim gibi insanlar bu memlekette bunu açıkça söylemek zorunda.
Liste dediğiniz şey,
Bizim politikacımız yok. Yok. Varmış. Yani Cumhuriyeti kuranlar büyük politikacılar.
bu liste dediğiniz şey muhalif gibi görünen ama aslında muhalif olmayanlar listesi.
İşte o onu demek istiyor. Yani kendine uymayan adam hemen hepsi bunlar yafta yapıştırır. Bir memlekette insanlar muhtelif cepheden muhalefet yaparlar. Herkes illa senin trenine binerek konuşacak değil. Öyle bir şey yok dünyada. Ona çoğulcu demokrasi denmez. O başka türlü bir şeydir. Biz burada çeteler savaşı yapmıyoruz ki. Biz burada demokratik açık bir toplumuz. Her fikirde insan var. Bunların arasında varyantlar vardır. Hiçbir zaman ben seninle bir olmak zorunda değilim. Sen karaysan ben gri olurum. Ben griysem sen karasın.
14 yaşında bir çocuk Ahmet Minguzzi. Pazarda biri ona laf atıyor.
Evet.
Laf atan insana pardon kardeşim diyor sadece.
Efendim basit bir çocuk suçluluk olayı değil. Zaten bu çocuk suçluluk olayındaki kanaatlerin ve ölçeklerin değişmesi lazım. 16-17 yaşında çocuklar artık çocuk suçlusu sayılmıyor dünyada. Teenager diyorsunuz ya, şimdi moda oldu, her şey Amerikanca oluyor. Şabı emret denir bizde, dün söyledim. Yani sinne buluğuna vasıl olmuş genç delikanlı. Bunlar toplumun dışına düşen, kimyevi uyuşturucuların etkisinde kalan, tamamıyla sokağa mahkum bir çocuklar takımı. Yani o da ayrı bir hüzün konusu bizim için diyordum. Hiç de öyle olmadığı anlaşılıyor. Arkasından bir takım zorbalar çıkıyor. Çocuğun annesini tehdit ediyorlar, hakaret ediyorlar.
Ve bu yakalanmıyor. Ben buna çok iğrenç bir olay, aşağılık bir şeydir.
Çocuğun mezarına saldırmışlar.
Bunu Avrupa'da çok mutaassıp, azgın zamanlarda birbirlerinin mezarlarına yaparlardı insanlar. Yakın zamanlarda da elan belirli biliyorsunuz ırkçı gruplar eski Yahudi mezarlarına yenilerine yapıyorlar. Bu Türkiye'ye bu şekilde geliyor. Bu çok tehlikeli. Bunu basit bir kriminal olayın dışında çok ciddi olarak ele almak lazım ve mutlaka tespiti lazım yani bu insanların toplumsal bir infialle karşılaşması lazım. Çünkü anlaşılan hızlı şehirleşme bazı türlü şaşkınlıklar yaratıyor. Çok önemli. Bu bir basit pazar mafyasının işi mi? Yani pazarda soygunculuk yapan, soygunculuğu koruyan. Çünkü pazarlarda haraç yenir, bu belli. Bunu himaye eden bir mafyanın işi mi yoksa daha başka bir şey mi? Bir sürü insan artık ben de dahil bu bunun ötesinde bir şey gibi görünüyor. Yani bu tip şüphelerin de izalesi lazım. Bizim için çok uyarıcı bir olay, çok yaralayıcı bir olay, çok utanılacak bir olay ve tabii her şeyden evvel de çok üzülünecek bir şey. Yani müstesna bir çiftin, İtalyan damadımızın artık bizim için mutfağımızın bir zenginliği, bir usta, bir müzisyenimizin biricik yavrusu. Bizim de çocuğumuz. Üzücü bir şey. Bunun karşılığının alınması lazım.
Bir insanı kalbinin 5 yerinden bıçaklayan çocuk olur mu ya?
Olmaz, olmaz. O bir. İkincisi, bu ıslah evleri hikayesi artık yetişkinlerin bulunduğu hapishane hücrelerinden daha problemli hale geldi. Çünkü ıslah olmuyor çünkü orada öbür hapishanede gene bir düzen kurulabiliyor.
Kimse ıslah olmuyor oradan.
Yani hapishane personeli daha tecrübeli, müdüre bağlı olarak bazı tedbirler alınıyor. Hapishanenin kendi içinde mahkumların arasında bir hiyerarşi oluyor. Yani böyle arabulucu rolde oynayan mahkumlar oluyor, kıdemli olanlar. Onlar vaziyete hakim oluyor bazen. Bir nevi bir asayiş çıkıyor koğuşta. Halbuki ıslah evinde öyle bir şey yok. Ortada hakikaten bir sürü çocuk var bir yerde tabii. Çocuk olmayan, işte 14 yaşında çocuk da orada, o çocuk. 10 yaşında çocuk da var orada, o da çocuk. 16 yaşındaki artık çocuk değil, fizik olarak da çocuk değil. Ve orada çok tehlikeli bir eşitsizlik doğuyor. Bunu bırakın ıslah evini, ben çocuk yuvasında bile gördüm. Depremden sonra deprem bölgelerinden 10 yaşında yetim ve öksüz kalmış çocukları öbürleriyle bir araya koydular. Yani teenager dediğiniz artık şabı emretlerle.
Onların problemiyle öbür çocuklarınki bir değil. Bunu biz tenkit ettik. Şimdi ıslah evinde hapishanedir ne de olsa bu daha tehlikeli. Bunu herkes görüyor. Bunu görmeyenler Adliye Bakanlığı ve Çocuk ve Aile Bakanlığı ikisi. Hiç bu konularda tamamıyla düz duvarlar yani. Felaket bir şey. Onun için iş çok zor. Bu asayişin sağlanması bakımından İçişleri Bakanlığı'nın sorunları daha fazla artıyor bunların yüzünden. Bu iki bakanlıkla aralarında bunların bir terazi dengesizliği var. Çok eminim ben bundan. Bunun düzeltilmesi lazım. Bir kere bu Adliye Bakanlığı sicil tutma vazifesini iyi yapamayan bir bakanlık. Yani bu ebedi bir şey. Bunu şimdiki için söyleyemiyorum. Adamların sicille hiç ilgileri yok. Her şeyle uğraşır Adliye Bakanlığı. Adli sicil son derece dağınık, işlemez bir müessesedir. İnsanlar geziyor ortada ya. Duvarın dibinden sapık çıkıyor kadınlara saldıran, 14'sü sabıkalı. Trafikte birini bıçaklayan bir herif çıkıyor, 40 tane sabıkası var adamın yani. Felaket. Bir yerden bir şey çıkıyor, problemli insanlar. Bunlar nasıl geziyor? Niye takip edilmiyor? Yani suçlu insana zulüm yapamazsın. Suçlu insanı ebediyen damgalamak, toplum dışına atmak insani değildir. Bunlar tamam ama suçlu insan da suçludur neticede yani. Kim olduğunun bilinmesi lazım, gözetilmesi lazım. Bu çok önemli bir şey.
Bu çocuğu katleden katili defalarca bıçaklayarak katlediyor. Ve bu çocuk 18 yaşından küçük olduğu için hiçbir indirim uygulanmasa bile
18 yaşından küçük mü bakalım, bu memlekette de hala nüfus işleri halledilmedi.
en fazla 24 yıl yatacak. 30'una gelmeden dışarıda yani.
Akıl baliğ olmayan bir insanın suç kapasitesi, kriminalitesi, kriminal potansiyeli ve kriminal damgalanması sınırlı olur ama bunlar öyle değil. Söylediğim gibi bunlar artık yetişkin. Bunlar belirli grupların elindeler. Yani bunlar çok önemli şeyler. Çok hakikaten dediğiniz gibi bir tek bunun için değil, ileri yaşlar için de öyle. İnsanların adalet duyguları tatmin edilmiyor. Bu çok yaygın Türkiye'de. Adalet duyguları, adaletten beklediklerini kamu otoritesi size temin etmediğiniz vakit bu sefer herkes kendi adaletini kendi gerçekleştirmeye başlar. İşte orada Allah saklasın hakikaten. O çok kötü bir şey. Çünkü çölde yaşamıyoruz.
Minguzzi ailesini kendinizi bir yerine koysanız hocam. Çocukları katledilmiş.
Evet.
Katili 30 yaşına gelmeden dışarı çıkacak. En ağır cezayı alsa da.
Alsa
Şu evladınızın mezarına saldırmışlar.
Bir de üstelik bir de geride kalanı yaralan ne, yaralan neyi tehdit ediyor.
Bir de üstüne tehdit ediliyorsunuz.
Tescilli hasta değil bunu yapan, üstelik bir Sosyal tip olarak ortada geziyor. Yani kendinde bu işleri yapmaya hak gören, böyle bir imtiyazı olduğuna inanan insanlar bunlar. Bu çok enteresan. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bir takım suçlar, mesela hekimlere saldırı, yaralama, onları öldürmeye kalkma ki öldüren oldu. Bir takım bunun benzeri saldırıları yapanların önce kliniğe kapatılması lazım. Uzun bir gözleme. Ondan sonra cezai ehliyeti varsa savcının önüne çıkartılması gerekir. Buna uyulmuyor. Ben bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. 3 haftadan fazla tutamazmışsınız klinikte. Bu olmaz. Çünkü bazı ciddi hastalıkların, sapkınlıkların tespiti için bu yeterli bir süre değil. Söylüyorlar, kendileri söylüyor psikiyatrlar. Onun için kanunlarımızın usulü değişmesi lazım. Maalesef o benim işim değil, ceza hukukçularının işi. Şunu da unutmayalım, illa doğuştan suçlu olmaya lüzum yok. Büyüyüş sırasındaki şartlar sizi bir takım kriminal bakımdan potansiyel bir suçlu haline getirebilir. Yani bunlar çok önemli. Onların hepsine bakılacak.
50 tane yargı paketi açıkladılar. Ben dünyanın hiçbir kendisine hukuk devleti diyen ülkesinde bir insanı kasten, bilerek, isteyerek öldüren birinin hayatının herhangi bir döneminde bir daha hayatı görebildiğine denk gelmedim. Bir tek bizim memlekette oluyor.
Hayır. Evet, burada oluyor.
Eğer kasten, isteyerek birini öldürdüyseniz sizin hayatınız cezaevinde bitmeli.
Evet. Bunun gibi bir şey de hayır, bunu bir şey yap. Evet, bilhassa bu çocuk istismarı suçlarında, yani çocuk öldürmede falan, o tip hastaların son derece iyi, uyumlu mahkumlar olduğu, problem yaratmadığı görüldü. İyi haline binaen bırakıldı, bir daha döndü adam. Yani belli ki o iflah olmayacak bir hasta aslında. Ondan sonra iş değişiyor. Yani bu dolayısıyla dediğiniz gibi böyle insanların bırakılması, bu herkes biliyor bunu canım. Yani bu çok açık. Hırsızlar bırakılıyor bir müddet sonra. Cinayet suçu bırakılıyor. Yani ikide bir af çıkıyor, olmadık insanlar giriyor çıkıyor. Halbuki kimin ne olduğu belli olmuyor. Yani çok açık bir şey bu. Bunların üzerinde durulması gerekir.
Trump neden Türkiye'yi bu kadar çok övüyor, seviyor şu ara?
Onun kendinde bir hesabı vardır. Türkiye'yi övüyor. Çünkü Türkiye hadise çıkarmayan bir dış politika gütüyor. Bu çok açık. Yani her türlü şeye rağmen kanalını değiştirebiliyor dış politikası Türkiye'nin. Bunda bir esneklik mi rol oynuyor yoksa prensipsizlik mi, onu bilemem. Dış politika bir prensip meselesi, bir ekol meselesi, bir tecrübe meselesi. Türkiye bir eski imparatorluk. Diplomasisi ve idaresinin kendine göre gelenekleri var. Tanzimat'tan beri çok büyük diplomatlarımız yetişti. Bu çok açık. Bu devam ediyor mu? İlla edecek diye bir şart yok.
Yani edebilmesi için bazı şerait lazım. Dışişleri Bakanlığı mesela öyle rastgele girilip de sürülecek bir tarla değil. İstediğini at bu tarafa koy, istediğini yerine başka birilerini koy. Kendine göre yeni kadrolar yarat, bunu yapamazsın. Bazı kadrolarda bu önemli. Ordu da böyledir, maliye de böyledir. Bu üçü üzerinde son derece dikkatli davranmanız lazım. Yani idarenin, bürokrasinin kendine has korunması gereken dalları var. Trump işte Türkiye'yi bertaraf etti, kullanacak. Suriye ve Orta Doğu üzerindeki planlarını gerçekleştirecek. Bunlar hiçbir şekilde %100 İsrail'in istediği gibi olmaz. Onu söyleyelim. Yani Amerika'da hakikaten Amerika'dır bir yerde. Ama Amerika'nın İsrail'i çok büyük ölçekte destekleyeceği, takip edeceği çok açık. Çünkü kendine çok uygun bir müttefik. Dolayısıyla orada bir yakınlaşma söz konusu olur. Suriye üzerinde DAEŞ'e karşı veya herhangi bir terör hareketine karşı Amerika'nın başarılı olma şansı yok. Çünkü üstün silah gücüne, organizasyonuna rağmen çok açık ki eski Amerikan ordu tipi, savaşçı tipi de yok bugün. Mevcut değil o, gitmiş o. İkinci harpteki arslanlar yok. Suriye'deki askerlerle hiçbir şekilde ne oradaki PKK'yı kontrol edebilir ne başkalarına karşı olabilir. Onun için insanlarla iyi geçinmek zorunda. Orta Doğu'da tabii Türkiye elan sağlam bir ordusu, direniş gücü olan bir memleket, onunla iyi geçinmek zorunda. Yani kendince arada bir denge buluyor. Fakat bu dengede her zaman için tabii kendisine yakın olan öbürü olacak. O çok açık, onun da bilinmesi gerekir. Bizim de Suriye konusunda elimizde tutacağımız insanların ve kuvvetlerin, destekleyeceklerimizin, beraber olacaklarımızın bugünküler olduğunu düşünmeyelim. Yani o çok kolay bir hesap. Başkaları da var. Başkalarını da hesaba katmanız gerekiyor.
Diyorlar ki Amerikan ekonomisi üretmeyen bir ekonomi ve Amerikan ekonomisinin bu halinden Trump'ın bulduğu çıkış yolu işte bu gümrük vergilerini arttırmak, Çin'i küçümsemek, Çin'i daha sert baskılamak ve bu durum dünyanın geri kalanı için bir felaket senaryosu diyorlar.
Evet.
Katılıyor musunuz?
Onu dünyanın öbür tarafı ondan daha mı iyi ki katılayım yani? Yani şimdi Avrupa kıtası Amerika'dan daha mı iyi durumda? Ben size söyleyeyim, bu şey, o efsane doğru değil. Bunu anlamak için iktisatçı falan olmaya lüzum yok. Amerika her şeye rağmen üretim kapasitesi öbür ülkelere göre çok yüksek. Üretim bir organizasyon meselesidir. Organizasyon kapasitesi, elastisitesi, Esnekliği çok daha yüksek, çok daha yaygın, imkanları çok daha fazla, rasyonel bir kurgusu çok daha belirgin bir toplum. Bu çok açık bir şey. Yani mesela bir okula kaydını yaptırırken üniversiteye Avrupa'da bak, Amerika'da bak. Bir şirkette işe alınırken bir oraya bak, bir oraya bak. Yani bunlar hepsi çok açık bir şeyle. Onun için bu daha değişmez kolay kolay. Mühim olan şudur. Tabii ki Çin düşük çalışma ücretleriyle, hatta hiç ücretsiz çalıştırma imkanlarıyla bir müddet öne geçiyordu. Koskoca bir memleket hiçbir zaman bu statüye devam edemez. Yani er veya geç orada da insanlar daha çok tatil isteyecek, daha çok ücret isteyecek, daha çok rahat isteyecek. İkincisi, bunlar efendim 1,5 milyar nüfuslu iki kütle, Hindistan'la Çin. Bilhassa Çin. 1,5 milyarlık bir ülkenin hiçbir zaman refah bakımından, refahın dağılımı bakımından, gelir dağılımının eşitliği bakımından öbür ülkelerle yetişmesi, boy ölçüşmesi mümkün değil. Çünkü insanlığın profili bu. 1,5 milyar insanın içinde ne yapsan çok sefiller olur, fakirler olur, öyle bir tabakalanma olur. Çok zenginler de olur. Nitekim bugün bütün dünyanın en büyük milyarderleri Hindistan'da. En büyük fakirler de kitle halinde gene orada. Orta sınıfları büyüyor, büyüyor, büyüse büyüse büyümüyor. Yani çünkü çok büyük bir kitle. Çin'de de aynı şey var. Daha bile zor üstelik. Amerika ile Rusya hiçbir zaman karşı karşıya gelmez. Bu stratejide görülmüş şey değil. Ve bana kalırsa Türkiye'de böyle bir tarafın, böyle bir kutuplaşmanın içinde ustalıkla tarafsızlığı seçenlerin arasında olmalı. Değilse de herhalde bizim tarafımız Çin falan gibi Asya ülkelerinin yanı değil. Oralarda bir işimiz olamaz bizim.
Siz bu Amerika-Çin geriliminin sonunda kazanan yine Amerika mı olur diyorsunuz yani?
Yani Amerika olur, onun da etrafı olabilir. Çünkü daha rasyonel, daha geleneği belli memleketlerdir. Yani böyle Trump, Trump gibi olaylar gelir geçer. Amerika'da ilelebet böyle saftirik kalacak değil. Yani o milletin de kendine göre bir uyanması, bir değişimi söz konusu. Bana kalırsa tabii içinde yaşayanlar daha iyi bilir. 940'ların ve 50'lerin Amerikalıları daha saflardı ve Amerika'ya karşı imanlıydılar. Bugün öyle bir şey söz konusu değil. Bu tabii iyi mi kötü mü dersen daha iyi, daha uyanık vatandaşlar haline geliyorlar. O önemli bir şey.
Hocam coğrafya kaderdir sözü İbn Haldun'a mı ait?
Hayır, İbn Haldun'a ait değil. İbn Haldun daha rafine tabirler kullanıyor. Bazı tabirleri var mesela. Ümran lafını kullanıyor.
Bu mukaddimede bahsediyormuş bu konulardan.
Mukaddimede çok güzel.
Ama bu cümle geçmiyormuş.
Hayır, Mukaddime tamamıyla bunlardan bahsediyor. Yani coğrafya kaderdir gibi bir şeye gidiyor. Fakat son derece güzel kavramları var. Mesela onları burada izah etmek mümkün değil. Asabiye bir lafını kullan. Asabiye. O bizim bildiğimiz asabiye hastalıkları değil ama ondan çok uzak olmayan bir şey o asabiye. Mesela solidarite lafını kullanmıyor. Ama ümran lafını kullanıyor. Ümran dediği şimdi medeniyet lafının benzeri gibi görünüyor ama başka bir şey o. Çok enteresan lafları var. İbn Haldun çok büyük bir sosyolog hakikaten. Çünkü sosyolojinin bence en başlıca vasfı sahayı bilmek, coğrafyayı bilmek ve gözlemek. Sağlam sistematik gözlem yapıp klasifiye etmek olayları. Bir kere oradan başlayacaksın. O bu imkanlara sahip. En büyük imkanı ve talihi kendisinin bir göçmen ailenin çocuğu olması. Nedir o? Bunlar Endülüs'ten Mağrib'e göç eden bir aile. Yani bir kere oradan bir tecrübe var. İkincisi kendisi Mağripli ama tam Mısır'a, Suriye'ye kadar gitmiş. Mısır'da zaten Kadil Kudat olmuş. Bütün Orta Doğu'yu dolaşarak, oradaki entelektüellerle temas kurarak Türk tarihini bile biliyor. Çok ilginç bir şey bu. Türk tarihini biliyor. Bak dikkat et. En azından Cami-i Tevarih'ten bir şeyler haberi var. Tercüme var. Yani Tamerlan'la konuştuğu zaman adama hayran bırakıyor Türk tarihi üzerindeki bilgisiyle. Sosyolog böyle olur.
Coğrafya kaderdir sözü Türkiye'de literatürde ilk kez ne zaman kullanılıyor?
Onu ben bilemiyorum.
Tanpınar, ben bayılırım.
Ha, Tanpınar mı kullandı?
Tanpınar'ın Yaşadığım Gibi eserinde geçiyormuş hocam. Sever misiniz hocam Tanpınar?
Ya herkes sever onu. Türkçesi çok güzel.
Peki hocam coğrafya kader midir?
Türk tarihinde kaderini değiştiren kim? Daha doğrusu kendisine değiştirilerek coğrafyayı böyle yutturulmak isteyen, kaderi tepeleyen adam tabii gene Mustafa Kemal'dir ya.
Mustafa Kemal Atatürk değil mi hocam?
Tıkılıp kalacaktık <laughs> Orta Anadolu ile bilmem nereye. Coğrafya kaderdir ama işte kaderi de değiştiriverirsin böyle. Senin kaderin burada, sen geldiğin yere tıkış bakayım demişler. Hadi oradan höt demiş ve üstelik çok akıllı kurmay arkadaşları ki akıllı adamlar, doğru söylüyorlar. Yani bu bırakın bu şeyi demişler. Batı Anadolu'yu, yani Bursa'yı, Antalya'yı falan kurtarmayı, kurtardığımız yer kadarıyla oturalım şimdilik. Hayır diyor, suya çıkacaksın diyor. Bu kadar açık. İşte o da o, ben bu kaderi yutmam diyor. Bu kadar o, bu çok önemli ama değildir.
Mustafa Kemal gibi bir adam gelir ve o kaderi değiştirir diyorsunuz.
Kaderini değiştirirsin canım, Milletlerin bazıları var. Türkler bunu yapan bir millet. Ben Türklerle o bakımdan son derece iftihar ederim. Hakikaten dinamik bir millettir bu. Organize millettir. Kendini değiştirir, değiştirmeyi bilir. Fazla da sinirlendirmeye gelmiyor Türk milletini fazla oynamaya. Çünkü durur durur böyle saf şey gibi, yuvaş at gibi. Yuvaş lafını bilirsiniz at için. Yuvaş at gibi böyle durur durur bir gün bir çifteler senin neye uğradığını şaşırırsın. Yani bu ilginç bir yapısı olan bir millet. Çok enteresan. Onun için Türk sosyal politik bünyesine böyle kendinizi güvenerekten ne yapsak yeriz, geçiniriz falan, bu böyle gider, pek geçmez. Cahille Sohbeti Kestim'in bugünkü programı sona erdi. Gelecek hafta görüşürüz.